Bu eşimle ilgili mesele şu. Yıllar önce daha Türkiye'ye yeni taşındığımızda işte Selin'le yeni evliyiz. Ben de rol yaparak, rol yaptım da çok belli bu arada. Kadın, yemeğim nerede? Yemeğimi getir. Erkeğim ben, yemeğim önümde olmalı. Yemeğimi getir falan yapıyorum böyle baya. Hani bir tek şapka takmadığım ve olacak o kadar makyajı yapmadığım kalmış. Böyle falan yapıyorum. Ee, bunu da birisi Facebook'ta yayınlamış. Bunun bir arkadaşı. Adama bak neler yapıyor diye. Ama bir şey diyeyim ya, benim babam boomer babam bile anlar orada yani. Hani bu tipteki heriflerle taşşak geçtiğimi. Recep Baltaş da altına gidiyor, şey yazıyor. Omurga meselesi demek ki diyor. Kadın bununla beraberse diyor, omurgası demek ki sağlam değildir diyor. Yani durduk yere benim karıma laf ediyor. Gerçekten jellyfish I Q, yani çok düşük bir I Q seviyesi. Ee, o zamandan beri ben onun aklıyla taşak geçtiğim için bana bir takıntılı, bilmiyorum olayı da nereden geliyor. Garip bir yaratık yani kısacası Recep Baltaş.